Kaç gece bekledim gönül soframda, gelmedin yıkıldım, vuruldum şimdi. Kaç gece bekledim geri dönmeni, ateşten bu sevdan kül etti beni. Kaç gece avundum resimlerinle, bir kurak çöl gibi yangınım şimdi. Hasretin kuruttu sevinçlerimi, rüzgarda savrulan yaprağım şimdi. Biliyorum fakat inanmıyorum, böyle bir şey sevmek kopamıyorum. Temyizsiz hükmünle mapuslardayım. Müebbetim aşkına mecnunum şimdi, mecnunum şimdi.